Çok kaydım. Hello, ben geldim. Ee, bir şeyler yaza yaza katip olmak üzereyim arkadaşlar. Yaz ayı geldi, herkes yaz tatiline gidiyor ailesinin yanına falan. Ben tez yazıyorum. Ve tezimi teslim etmem için on bir günüm var. Ee, evden hiç çıkmıyorum. Tüm ihtiyaçlarımı karşıladım. O yüzden şu an bütün gün evdeyim. Ve şöyle geçiyor benim için bu süreç. Çünkü bu videonun amacını açıklıyorum. O yüzden bu süreçten bahsediyorum. Yoksa size ne? Benim tez yazmamdan. Tez yazıyorum. Tez yazarken... Bu arada nasılsınız? <laughs> Keyfiniz ve sağlığınız yerindedir umarım. Ben kendi derdime düştüğüm için halinizi hatırınızı sormayı unuttum. Kusura bakmayın lütfen. Ee, böyle olunca bütün gün evden çıkmıyorum. Ve delirmemem için bir şeyler yapmam gerekiyor. Ben de dizi izliyorum. Peki ne izliyorum? Criminal Minds izliyorum. Ve e, şu an evde en çok neyi görüyorsun ya da hangi eylemi yapıyorsun dersen en çok gördüğüm şeylerden bir tanesi buzdolabı. E, bir tanesi bilgisayarım ve tezim. Ve üçüncü olarak da tabii ki de Criminal Minds karakterleri. <laughs> Şu an on, yani tek insan yüzü gördüğüm kısım dizi izlediğim kısım olabilir. Ve beni bugün aşırı keyiflendiren bir videoya tepki videosu çekeceğiz. O yüzden aşırı heyecanlıyım. Ben bu videoyu bu arada beş on defa falan izledim. Ama yani hayvan gibi anırdım. E, apartmanın içinde, şey, evin içinde. Böyle falan şeklinde e, gülerek izledim. Şimdi çok güzel bir videoya tepki vereceğiz. O yüzden ben birazcık şöyle kayayım. Heh. Videoyu da şuraya koyayım. Ee, ben popüler şeyleri çok popüler olduğu zamanlarda izleyemiyorum. Öğrenme dizi bittikten iki yıl sonra diziyi nihayet izlemeye başladım. Şu an yedinci sezondayım. Ee, danışman hocam e, bana biraz böyle şey yaptığı için onun sayesinde başladım diyebilirim hocam. Sevgiler. Hadi başlayalım. Aşırı güzel bir video. Çok heyecanlıyım. Aa, başlıyor. Sesini de açalım.
Tamam.
Cast impressions.
Penelope Garcia talk her way out of a parking ticket. I, I was gonna park, I was really was gonna park over here, and I, but you know, I've got I've got kittens in the car, and I've got these dogs in the car, and I'm, I'm coming, I'm, I'm late for work. And
Bu arada bir dakika şurada durdurmak istiyorum. Ben diziye başladığımda David Rossi'nin geleceğini bilmiyordum. Yani dizinin bütün kapaklarında, hani bütün dizi sitelerinde bu adamın resmi var. Bir başlıyoruz sezonu, bu adam yok. O yüzden ben David Rossi gelince onu kabullenemeyeceğimi düşünmüştüm açıkçası, başta konuşmak gerekirse. Ama çok tatlı bir karakter. Şu an burada gördüğünüz Penelope Garcia şeyde muah, harika. Devam ediyoruz.
Derek Morgan asking someone out on a date.
<laughs>
Come on, this was just meant to be. What's up, mama?
J J de çok tatlı.
What's up, baby girl? Mm, holla. You wanna go on a date? Come on, you know you want this.
Baby girl.
Oh.
Aaron Hotchner winning the lottery.
<laughs>
Oh,
Bu kadını bilmiyorum. Ee, ne zaman geldiğini de bilmiyorum. Dolayısıyla bu videonun hangi sezonun olduğunu da bilmiyorum. Ben yedinci sezondayım şu an. Ama tatlı birisine benziyor. Devam.
I've won the lottery.
<laughs>
Hooray.
Derek Morgan ordering a coffee.
Hotchner gerçekten de böyle.
Oh, yo, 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 coffee, come on, hey, yo.
<laughs> Oh, yo yo.
Oh, yo, yo, yo. How about a coffee?
Aaron Hotchner asking someone out on a date.
Bu en iyisi.
I'm looking for a female, about twenty-five to thirty-five, that likes guys in tight suits. The best you get from me is a smirk, but I'll pay for the dinner. It'll be a delightful night. What do you say?
David Rossi winning the lottery.
Yes!
Hey, that's nice. I got plenty of money.
Aaron Hotchner and winning the lottery. I think it would look something like this. Guys, I won the lottery.
David Rossi rocking out at a concert.
<laughs> Evet, çok iyi. Harika bir video.
Spencer Reid rocking out at a concert.
Reed'i yanlış yazmışlar bu arada.
Penelope Garcia winning the lottery.
<laughs> Derek Morgan. Hayatımda gördüğüm en iyi Garcia olabilir. Ama en iyisi yani. Devam.
Oh, Derek! Derek! Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. I won a lot of money. I can do anything. I can do anything. I can do anything.
<laughs> Of. Ya bakın, harika bir video ve böyle sanırım bu böyle e, aşırı ciddi dizilerin bir uzantısı mı? Yani atıyorum işte cinayet temalı, suç temalı bir dizide kamera arkası bu kadar komik olması. Bilmiyorum, aşırı komikti. Benim favorim bu arada. E, Rossi'nin Garcia'sı ve tabii ki de Morgan'ın Garcia'sı harika. Ama Morgan aynı zamanda e, Hutch birisi nasıl date'e davet eder şeyi de on on harika. Şimdi bu konsepte uygun olarak ben de bir kişiyi canlandırmak istiyorum ve bunu güncel bir durumdan yapmak istiyorum. O yüzden bekleyin, hemen geliyorum. Bu video bittikten sonra benim <laughs> kendi seçimimi göreceksiniz. Ben de şöyle bir tepki vermeye karar verdim. Ee, dur nerede? Şurada göstereyim. Ekmeğin dört lira olduğunu fişte gören Morgan mı Garcia mı karar veremiyorum. Ama e, Morgan sanırım ya. Sürekli bunu böyle bu videoyu çekmek istediğimden beri sürekli aklımda Morgan var. O yüzden Morgan fişe bakıp ekmeğin fiyatını gördün. Çünkü Morgan Türkiye'de yaşamıyor ama Türkiye'de yaşasaydı nasıl bir tepki verirdi? Bunu can bunu canlandıracağım, tamam mı? Ama bunu videonun sonuna after credit olarak <laughs> koyacağım. Dizi de çok güzel. Bunun sonra videosunu çekmeli miyim bilmiyorum çünkü dizi zaten popüler olan bir dizi. Birçok videosu çekilmiştir ama ben de size böyle bir video sunmak istedim. Ama şimdi hazırsak e, sona geçebiliriz. Yani tez e, yazarken evde tamamen tek başına tek başıma olduğum, bir noktada da kafayı çatlatmama şu kadarcık mesafenin kalmış olduğunu göz önünde bulundurursak e, bu videoyu size çekmek istedim. Hem kendi mental sağlığım için hem de videoyu görmeyenler e, ya da işte izlemek isteyenler için tekrar tepkisini çekmek istedim. Çünkü aşırı güzel bir video. Ee, böyle. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <clears throat> Sizin bu videodaki favori canlandırmanız hangisiydi? Çok merak ediyorum. Hepsi aşırı güzeldi ya. Ee, aşağıda yorumlarda buluşalım. Criminal Minds dizisini izlediniz mi ya da bu dizi hakkında video çekmemi ister misiniz? Ee, bunları da belirtirseniz sevinirim. Bye. Ay ojem çıkmış.
Oyunculuğa fokus. Şaka yapıyor olmalısın. Gerçekten şaka yapıyor olmalısın. Aman tanrım, bu gerçek mi? İnanmıyorum. Defol bu odadan. <laughs> Bu ekmeğin fiyatını kim arttırıyorsa <laughs> çık git bu odadan.
As you fade away, as you fade away.
Aman tanrım ben. Aman tanrım ben.